Çiçek.
Ne var içinde?
Bırak.
Balık mı var? Başka ne var?
Bırak var.
Başka ne var?
Çiçek dönmüş.
Hmm, bakalım başka ne var bunun içinde? Bak şurada lamba var, gördün mü? Lambanın ışığını yaktım. Böyle dede ile nine ne yapıyorlar?
Baba.
Deniz kenarında çiçeklerin yanında gölmüş o. Gölün etrafında oturuyorlar. Böyle küçük bir tane evleri var. Güzel mi?
Süren.
Gördün mü? Bak.
Süren.
Bak dur, lambaya bir daha basalım. Hangi renk yansın? Aa, artık lambamız
Çocuk.
sarı yanıyor.
Sarı.
Evet, bu göl. Göl.
Bıdık bıdık hop hop hop.
Balık mı o?
Çok da kokuyor.
Öyle mi? Oradaki evi beğendin mi? Böyle bir evimiz olsun mu?
Evet.
Güzel mi bu ev? Buradakiler kim? Bunlar kim?
Evet.
Kim bunlar?
Çiçek.
Çiçek. Oradaki insanlar kim?
O çok öyle.
Çok güzel. Çiçekleri de var değil mi?
Anneme de an, anneme de aa çiçek çiçeği. Yapacağım.
O taş kızım.
Sporu kalsa.
Kalsın. Işığı sevdin mi?
Hı.
Sevdin mi ışığı?
Evet, yedim.
Orası kimin evi?
Mina evet.
Mila'nın evi mi?
Evet.
Oradaki insanlar kim?
Çiçek.
Anne ile baba olabilir mi?
Onu bilmiyorum. Anne babayı. Aa! Bizi kartal bitiyor.
Bak bu evin üst katında senin odan olsun, tamam mı? Alt katında da salonla mutfak olsun, bir de garaj olsun, olur mu?
Sen.
Efendim?
Bak sen burada.
Evet.
Burada.
Güzel mi? Hadi bas bakalım ışığı.
Hop.
Rengi değişsin ışığın.
Işığa basman lazım.
Evet.
Işık nerede?
Burada.
Bak burada ışık. Böyle basıyoruz kafasına. Kapandı. Bir daha basıyoruz. Mavi yandı. Sevdin mi?
Bu yaşasın. Hop up. Anne bak.
Ne var orada?
Bırak.
Ne?
Hop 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 hop.
Balık mı var orada?
Anneme de, anneme de.
Alma zaten.
Hop diyeyim.
Evet bak evde var mis gibi değil mi?
Nefis.
Çok tatlı mıymış?
Çok tatlı, çok tatlı.
Çiçekler var mı?
Var size.
Göster bakalım çiçekler hangi renk?
Hmm, bu da.
O hangi renk?
Çocuk.
Turunç.
Orange.
Orange, evet. Başka çiçek var mı?
Çocuk.
Evet.
Bir tane çocuk var.
Evet, başka çiçek var mı? O ne? Çıkarmayalım ama çıkarmadan bak. Aa, bunlar kuş. Minik kuşlar var burada.
Kuş.
Evet. Sarı minik kuş var iki tane.
Anlamadım.
Alma zaten, tamam mı? Bak burada da göl kalsın.
Dört fakat.
Ne kadar güzel olmuş değil mi?
Oo, oo, aa, şimdi.
Ağaçlar da var. Ağaç var.
Aç. Aç.
Evet. Ağaçlar bunlar.
Acıyor bak.
Bahçede bak toprak var. Evi çıkarmıyoruz. <laughs> Evi kökünden oynatmıyoruz Mila.
Hop.
Ne o?
Hop hop.
Hop hop göl mü o?
<laughs>
Sen sevdin bu işi Mila. Ne o? Lamba mı?
Bas bas.
Bas lambaya bakalım ne olacak? Aa, sarı yanıyor artık.
Dur.
Evet.
Kapat. Kalmadım.
Bunun adı ne biliyor musun?
Diyorum.
Teraryum deniyor buna. Böyle küçük camın içinde, cam fanusun içinde bir tane hayat kurmuşlar süsleyip. Bize de elmanın içinde düşmüş.
Bibi.
Evet, gökten iki elma düşmüş.